Şöyle kestik bu adamı.
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte ormanda Ekko oynayacağız dostlar. Sanırım 4. videomuz falan olması lazım bu ilk 10 maçımızın. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalı beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilleri açmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki haftadan itibaren her hafta olmak üzere size bir adet çekiliş yapmayı planlıyorum. Bu yüzden de videoları takip etmeyi lütfen kaçırmayın. Az izleyicimiz olduğu için size çıkma ihtimali çok yüksek olur. Runleri şu an ekrana karşınıza vermişimdir sizlere. Blitzcrank çekildi şu anda. Bize W açtık dostlar. Normalde Ekko direkt W açarak başlıyor. Neyse tamam, flash attı gitti. Arkadaşlar skill'den bahsetmek gerekirse Ekko'nun pasifi. Şurada adam var bu arada. Onun için bize şöyle atalım ward'umuzu. Ekko'nun pasifi arkadaşlar 3 skill veya düz vuruş attığınız zaman adama fazladan bir hasar verip hareket hızı kazanıyorsunuz. Q skill'i ise ileri doğru bir kum saat şeklinde bir şey atıyor. Saat şeklinde. <clears throat> Gidişi yavaşlatıp hasar verirken dönüşe tekrar hasar veriyor dostlar. W'si daha demin gördüğünüz gibi alan atıyor. Alan birkaç saniye sonra yerine gidip patlayıp ondan sonra da size kalkan, eğer içinde adam varsa stun atıyor. Onun dışında W'nun bir de pasifi var arkadaşlar. Bu pasif skill de şu işe yarıyor. Sizlere belli bir canın altındaki rakiplere karşı fazla hasar vurmanızı sağlıyor. Ondan dolayı W açarak başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada bu kuşları da bu şekilde kesiyoruz. İlk önce küçüklere birer tane düz vuruş atıp Q patlatıyoruz. Böylece dönüşünde hasar vurmuş oluyoruz. Ekstra bir hasarla. Mid'deki arkadaşımız Premade'imiz yine Burak burada. Eskimiz arkadaşlar bir atılma. Atılmanın ardından menzilimiz artıyor. Ve bir kere mahsus olmak üzere bir hedefin üstüne doğru atılıp fazla hasar vuruyoruz. Bu arada bu teleportla takip ediliyor. Base'de takip edebiliyor. Yani haberiniz olsun, flash'ı takip edebiliyor. Adamlar sizden bu sayede kaçamıyorlar. Ultimiz ise arkadaşlar en OP yanı. Belli bir saniye geri gidiyoruz zamanda.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Bu zamanda geri gittiğimiz zaman bir miktar geri can topluyoruz. Ve eğer o alanda birileri varsa onlara yüksek miktarda hasar veriyoruz. Şu jungle'ı bir dönelim, şu kısmı. Ondan sonra hemen ganklere başlayacağız. Aktif olarak devamlı gank atmamız gerekiyor. Early game'de öne geçersek bu karakter daha sonra durdurulamıyor arkadaşlar. Bota gidelim. Blitzcrank'imiz olduğu için bottan rahat bir kill çıkartabileceğimizi düşünüyorum.
Canım benim. Sana var ya. Sana orada yerim yerim.
Bizimkilerin çekilmeleri gerekiyor. Veya bizim adamın çekmesi gerekiyor.
Çok safe oynuyor ya.
Güzel. Bizim adam eğer çekerse burada keseriz kendisini. Aa, adam ölmeyi tercih etti. Skoru bu arada alacağız arkadaşlar. Çünkü bu kadar yere gank gitmeye çalıştık. Skor çıkartamadık. Asist bizi yetindirmezdi. Arkadaş zaten bariyerli oynuyor kanka. Normal safe oynaması ya. Bir tık zayıf galiba. Şuralara dönelim, devam edelim. Dostlar red'e doğru giderken bir item bilgilendirmesi yapayım. Roket kemer çıkıyoruz bu karakterde. E skill artı roket kemer bastığımız zaman ileri doğru atılabiliyoruz. Ayrıca kara mühür almamın sebebi de Ekko kill toplayabilen bir karakter. Eğer fazla kill toplarsak Mejai'ye dönüştürüp buradan da ayrıyetten bir value alabiliriz. Geliyorum. Geliyorum. Bizim adamlar ejder istiyorlar. Bize dalalım bari ejderi. Bir de bu ejder bizi bayağı güçlendirecek dostlar. Şunu çekerse bari kestik. Çekmesi lazım ama artık.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Gerçekten mi? Çok güzel.
Savaşçı çizme.
O da flash attı. Blitzcrank'imiz arkadaşlar bir tık zayıf oynuyor. Farkındaysanız çekemiyor bir türlü. Olsun ama biz ejderi aldık. O da word. Bu da flash attığı için daha da word oldu. Şöyle buradan bota doğru gidelim beyler. Kara mühür aldıktan sonra bir tane skor çıkartamadık. Hiç hoş değil bu.
Oha.
Geldiğimizde söyleyelim. Güzel. Güzel. Onu kesti. Buna da tamam asist aldık. O da iyi. Dönüşmek istemedi sanırım arkadaşlar adam. Ama şuradan ben text almak istiyorum açıkçası. Şurayı itelim. Öyle base atalım. Mid'e doğru gidelim arkadaşlar. Eğer adamı kesebilirsek çok tatlı olur. Kesemezsek denemiş oluruz sadece. Flash mı atacak? Bu sefer de flash artı bariyer attı kanka. Adamın habire bir şeyleri var bana atabileceği. Dalga geçer gibi oyun oynuyor ya çocuk.
Geliyor mu sesim?
Yok. Ultim var bu arada, ona güveniyorum ben hala. W'sunu kaçırdı. Yapma. <laughs> Oğlum bir an kesemeyeceğim diye o kadar çok korktum ki. Güzel güzel. <laughs> Cool hareket yapmaya çalıştım da adam dodge attı. Şöyle buraya ping attım.
O da alacak.
Adamı görmüş olması lazım bu arada kanka adamın da. Ben de gidiyorum arkasından. Çok güzel. Stun'ımıza da oturdu. Geri de çıkamayacak artık. Gayet güzel. Burayı bu arada ittirirsek ben o adama dive atmak istediğimi söyleyeyim. Bol asistli bir oyun geçti bu arada dostlar bu sefer. Ultimize güveniyoruz bu arada. Ondan dolayı bekletebilirim.
Güzel. Burada bir double'ımız var. Çok güzel. Jinx de çok tatlı oynadı. Bir de buradan kuleyi alacağız. Tabii Jinx kuleyi almak pek istemedi ilk başta. Şunu da biz alalım. Eline sağlık. Hemen burada base atalım dostlar. İtemlerimizi alıp savaşa devam edelim. Arkadaşlar yeni sezon başlarken size tavsiyem direkt dereceli maçlarınıza atmayın. Çok fazla smurf gelecek veya çok fazla troll gelecek takımlarınıza. Tilt olabilirsiniz. O yüzden birazcık beklemenizi tavsiye ederim. Ama o sırada benim videolarımı da izlersiniz. Eğer jungle oynayanlar varsa aranızda jungle'daki püf noktaları da anlatmaya çalışıyorum ki size tavsiyem şu. Eğer lig atlamak istiyorsanız, seri lig atlamak istiyorsanız, yüksek liglere çıkmak istiyorsanız oyunda jungle oynamaya çalışın. Bu sayede daha rahat lig atlarsınız. Şuraya yardım lazım Burak bu arada. Adam patlattı şurada adam. Tamam güzel. Kestim ben bu arada. Adam hakikaten çok kötü Zed oynuyor.
Lan çok biliyorsun amına.
Sezon bitmesine 2 gün kaldığı için de dostlar herhalde kimse umursamıyor yani oyunları. Çok takmıyorlar sanırım. Sen mi alacaksın onu? Al bakalım. Bizim adam <laughs> Renekton darlıyor. Singed de çok kanser bir şampiyon. Gördüğünüz gibi ne tam dalıyor ne şey yapıyor. Onun yerine biz adama yardıma gidelim. Güzel. Bedava skorumuzu da buradan aldık. Aslında 10 stack bir karamühürümüz var. Mecra yapabiliriz ama sanki aldığım an ölecekmişim gibi bir şey hissediyorum. Genelde ben ne zaman alsam öyle oluyor çünkü.
Abicim beni bir bırak.
Şöyle vurabildiğimiz hasarı vurup çıkalım buradan. Güzel. Devam etmedim çünkü ultime daha 8 saniye var. Eğer devam etseydim ölebilirdim. 10 yerine şimdiyi bekledim. Eğer devam ederse burada kendisine dalmayı planlıyorum. Şöyle ultimizi basıp da buradan direkt çıkabiliriz. Ekko'nun en güzel tarafı arkadaşlar bu zaten. Evet, midden de bizimki direkt şu an inhibitörü alıyor. Karşı takımlar pek umursamaz oldular. Aslında inhibitör almaması daha iyi oldu dostlar. Dakika 18'de inhibitör almak biraz sıkıntı eğer oyunu bitiremezsek. Adamlara devamlı farm gidecek ve bizim mid lane'imiz farm alamayacak duruma gelecekti. Şurada base'imizi atalım. Aslına bakarsanız bir 200 gold'a daha ihtiyacımız var. Bekleyebiliriz. 60 saniye zaten şey var. Ejder var. Onu da pingleyelim. Öyle base atarız. Alsınlar Blue'yu. Ellemeyeceğim bu arada Blue için. Aa, bana bırakıyorlar. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi ultimiz hızlı geliyor. Ulti büyü kitabı aldık, bu yüzden hızlı geliyor şu anda dostlar.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Güzel. Bir skor daha çıkarttık.
Şuradan dodge atıp çıkmaya çalışacağız. Şu an boş zorluyor bana. Bizim takım öldü. O sıkıntı oldu. Ama ADC'miz hayatta hala. O yandan iyiyiz. Şöyle gireceğimi de söyleyeyim kendisine. Bu sefer dodge'layamadık. Tamamdır. Geri çıkabiliriz. Şöyle Ejder'e doğru gidelim. Ondan sonra base'imizi atarız. Bu arada arkadaşlar Ekko'nun normal bir kombosu var. Ben size onu söylemeyi unuttum. Ekko'da E'ye basarken aynı anda Q'ya basarsanız elinizden çıktığı an Q, yani E'ye bastığınız an Q da elinizden çıkıyor. Küçük bir animasyon iptali ama işinize yarar. Jinx'e de söyleyeyim artık red'i alsın. Jinx'e red'i sen alabilirsin. Artık Zhonya'ya gidebiliriz arkadaşlar. Daha fazlasına gerek kalmadı. Bu arada komboyu da söyleyeyim. Normalde QE atarsanız böyle oluyor. Gördüğünüz gibi birkaç saniye kayıp yaşıyorsunuz. Cooldown'lar gelsin. Onun şeyini göstereyim biraz size. No. Benim dediğim şekilde yaparsanız da bu şekilde çıkıyor. E ile giderken aynı anda da Q atmış oluyorsunuz. Bu sayede fazladan yol kat edersiniz. Mid'de bir fight var. Mid'e doğru yardıma gidelim. Bir tık geç kaldık ama olsun. Şöyle kestik bu adamı. Bu da öldü bu arada dostlar. Güzel. Buna devam etmeyeceğim. Ölme ihtimalim var. Buradan çıkalım. Çünkü gelip bana direktmen şey atabilir. Şurada çarpımızı atıp hemen canımızı toplayalım. Bunu yapmaması gerekiyordu. Öldü. Gayet iyi. Gayet gayet iyi. Aslında şu anda FF vermeleri gerekiyor. Takım olarak şu an çok fazla öndeyiz. Yasuo 2-4 gözükebilir ama 150 CS'de 50 CS'lik bir farkı var. Ve mid'de çok fazla gördüğünüz gibi kule açtı tek başına. Zaten Shyvana ve Kai'Sa'da reportlar mısınız? Kolları geldi direktmen. Şöyle devam edebilirim. Ultim geldi çünkü. Ultime güveniyorum dostlar şu anda. Eğer biri de almaya çalışırsa direkt ben ulti basacağım ki Zed bir yandan bizi aslında hedefliyor şu anda. Aslında buradan çıkmak daha mantıklı olacak dostlar. Hazır üzerimizde bu kadar gold varken ve 1000 gold shutdown veriyorken çıkmak en mantıklısı. Ama Jinx'e doğru dalıyor. Zed'in bozukluğunu şurada göreceksiniz. Bedavadan skoru kaptı direktmen. Biz adamı kestik. Ama buradan çıkmamız lazım. Burak ben çıkıyorum buradan. Base atmam lazım. 2K gold'um var. Artık canım az. Çok güzel. Çekti adamı.
Şöyle güzel. <laughs> Çok fazla vurduğumuz için arkadaşlar kill salma gibi bir olayımız olmuyor. Çıkalım bu arada ya. Çok uzattık. Hiç gerek yok. Baron alalım çıkıp direkt. Renekton, Ekko'nun şu an en güzel taraf kısmına da geldik. İstediğiniz gibi gir çık yapabiliyoruz artık arkadaşlar biz buralarda. Ama biz girdik ve çıkamadık. <laughs> Kes abi buraları. Şöyle Zhonya'mızı bastık.
Seklerin orada. Çünkü adamlar güçlendi. Bayağı hem de.
Tabii canım.
Fri'lerden sonra. Bana baksana, bu adam <laughs> 4-5'te.
Şöyle şunu da kestik. Şurada aslında pentamız var dostlar da. Bize o penta yedirmezler ya. Aynen de öyle yedirmediler. Kötü de oynadım zaten orada.
Lane'den çıktım içeri.
Çekecek mi artık birilerini? Hakikaten o kadar çok bekliyor ki birilerini çekebilmek için. Kanka ne yapıyorsun?
Tek yer. Şutur vardı, adamın ağzına tutmuştu. Tam dalga geçiyor şu an. <laughs> Sincap harbiden dalga geçiyor.
O da ölecek. Güzel. Şimdi bitirmek nasip oldu. Şöyle midden gidelim. Bu adam biraz daha önden bu şekilde gitmeye devam ederse ölecek zaten şimdi. Koruyucu meleğine sanırım güveniyor kendisi. Şöyle Zhonya'mızı basalım. Buradan çıkabilirsek ne mutlu. Tamam kanka, bitirmeye çalış oyunu. Kesmeye çalışma. Singed geliyor zaten. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Saçma sapan bir olay yüzünden oyun 5 dakika daha uzadı. Yarın görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.